Salah, Allah'a yönelmek, Allah ile beraber olmak, Allah'ın huzurunda olmak anlamlarına gelir.
Onunla
Onunla beraber olmayan, onun huzurunda olmayan var mı?
Onun
Her an huzurunda olduğunun farkında olmayan 7-8 milyar insan. Salah, yani namaz. Salah, Allah'a yönelmek, Allah ile beraber olmak, Allah'ın huzurunda olmak anlamlarına gelir. Ezan okunurken söylenen Hayyâle salah ifadesi, haydin salaha, haydin Allah ile beraber olmaya, haydin Allah'ın huzuruna demektir. Peki şimdi size soruyorum. Biz camiden çıkınca veya seccadeden ayrılınca Allah'tan, Allah'ın huzurundan ayrılmış mı oluyoruz? Her an onunla beraber değil miyiz? Her an onun huzurunda değil miyiz? Onunla beraber olmayan, onun huzurunda olmayan var mı? Yok. Fakat onu bilmeyen, onunla her an birlikte olduğunun bilincinde olmayan, onun her an huzurunda olduğunun farkında olmayan 7-8 milyar insan var. Bu farkındalığı yaşayanları tenzih ederim.